Selamlar, hepinize merhabalar. Kuzey ve kuzeybatı bölgeler için bol yağışlı ve yer yer maalesef sel ve heyelan felaketleriyle dolu bir haftayı geride bıraktık. Şimdi daha önceden de belirttiğimiz gibi Kuzey Afrika'dan izobarik sırt nedeniyle bir sıcak hava geliyor. Şu an zaten hali hazırda Güneydoğu bölgemizde Basra dolaylarından gelen bir sıcak havanın etkisi altında yurdumuz. Ancak bu Kuzey Afrika'dan gelecek olan sıcak hava dalgası ile birlikte batı ve güney bölgelerimizde sıcaklıklar 40 derece ve üzerine çıkabilir. Özellikle burada Edirne gibi Çanakkale, İzmir, Denizli, Muğla, Antalya, buralarda sıcaklıklar 40 dereceleri zorlar. 42, 43, 44 derecelere ulaşması bekleniyor. Tabii buralar her yaz mevsiminde bu sıcaklıkları görüyor. Hani bu bölgeler için, en azından İzmir ve güneyi için çok ekstrem değerler değil. Evet, ekstrem değerler ama ara ara görüyor buralar. Ama buradaki asıl problem nemin düşük olması ve bununla birlikte orman yangınlarının oluşabilecek olması. O yüzden özellikle Perşembe ve Cuma günleri dikkat diyoruz. Burada sıcak hava dalgasını görüyorsunuz. Bu 850 HPA sıcaklık haritası. Bunların üstüne 13 derece ekleyebiliriz. Zaten şimdi detaylı olarak da bakacağız yer seviyesi sıcaklıklarına. Hemen isterseniz onlara geçelim. Şimdi İstanbul'a bakalım. İstanbul'da sıcağın en yoğun pik yapacağı saat ve zaman dilimi Cuma günü öğleden sonra arası Başakşehir, Bayrampaşa, İkitelli gibi bölgelerde yani karasal iç bölgelerde sıcaklıkların 37-38 derecelere çıkması bekleniyor yer sıcaklıklarının. Ancak tabii yani bir sürpriz olur mu? 39'u aşar mı sıcaklık? 40'a gelir mi? Bence iç bölgelerden, İstanbul'un iç bölgelerinden 39'u aşıp 40'ı zorlayan değerler gelebilir. Trakya'ya baktığımızda ise özellikle Edirne taraflarından bir yani bu sezona ait bir rekor gelebilir. Pehlivanköy civarlarında 40-41 dereceleri termometreler zorlayabilir. Tekirdağ'da yine 39-40 dereceler gözüküyor.
Kuzeye doğru gittikçe Kırklareli tarafları falan biraz daha sıcaklıklar normal seviyelerde 32-33 derecelerde. Yalnız o Vize taraflarından itibaren, Vize, Kapaklı oralardan itibaren sıcaklıklar yine iç bölgelerde 37-38'lere yükseliyor. Ancak şeyde de şöyle bir sorun var. Kırklareli taraflarında sıcaklık düşük ama Karadeniz'den gelen nem sebebiyle boğucu olabilir. Yine tabi buralarda Tekirdağ taraflarında özellikle Uçmakdere civarlarında mevcut bulunan orman yapısı nedeniyle orman yangınlarına karşı dikkatli ve tedbirli olunmalı. Burada da risk yüksek. Aynı şekilde Çanakkale'de de risk yüksek. Çanakkale'de sıcaklıklar 39, 40, 41 derece aralığında salınacak. Gökçeada falan biraz daha bu konuda daha şanslı sıcaklık konusunda. Bozcaada da aynı şekilde 33-34 dereceler, 32-33 dereceler falan aralığında ölçülecek sıcaklıklar. Karasal yerlerde bu sıcaklıklar çok daha etkili. Özellikle Çanakkale, Eceabat, Ezine dolayları, Gelibolu dolayları 37, 39, 40, 41 aralığında salınacak. Yine burada da nemin biraz daha düşük olması sebebiyle orman yangınlarına karşı dikkatli ve tedbirli olunmalı. Şimdi Balıkesir'e doğru bakalım. Balıkesir'de sıcaklıklar 37-38 derecelerde, Bigadiç oralarda salınacak. Susurluk 33-35 derecelerde, Karacabey 37-38 derecelerde. Bursa civarları biraz daha da Uludağ'ın etkisiyle, biraz Uludağ etkisi ve sıcaklığın, yani aslında izobarik sırtın biraz daha batıda kalması sebebiyle Bursa dolaylarında sıcaklıklar hani böyle o çok 40'lı değerlere yaklaşamayacak. Muhtemelen 33 dereceyi de geçemeyecek gibi duruyor. Ancak tekrar bu tarafa doğru gelmek gerekirse batıya doğru Burhaniye'de bakın 41 dereceler, Bergama'da 40-41 dereceler çok olası, hatta 41 dereceleri de geçebilir. Denizli, Pamukkale buralara bakıyoruz. Evet, Denizli özellikle bakın Pamukkale taraflarında 41, 42, 43 dereceler ölçülebilir. Aydın tarafları aynı şekilde 43 dereceler ölçülebilir. Tavas'ta sıcaklık daha düşük. Tavas tarafları 32-33 dereceler ölçülüyor. Burdur, Isparta'ya doğru geldikçe sıcaklıklar yine 33-34 dereceler arasında salınım gösterecek. Marmaris'te 44 derece. Bu çok ciddi bir rakam. Marmaris için kalan ormanlar açısından da endişe verici bir durum olarak göze çarpıyor.
İzmir'e baktığımızda İzmir'de sıcaklıklar 38 ile 41-42 derece arasında salınacak. Manisa'da sıcaklıklar 37-38 derece arasında salınacak. Turgutlu civarları, Salihli civarları buralarda 41-42 derece, Akşehir, Alaşehir civarları 42 derece, Akhisar civarları 40 derece aralığında sıcaklıklar bekleniyor. Soma'da 37-38 derece sıcaklıklar bekleniyor. Aydın, evet gördüğünüz gibi zaten Aydın'da 42-43 dereceler. Buralar için özellikle orman yangını riskinin yanında tabii yaşlı ve kronik hastalığı olanlar için de özellikle öğle saatlerinde dışarı çıkılmaması gerekiyor. Bu söylediğim sıcaklıkların tamamı Cuma günü için, aslında Cuma günü pik yapıyor, yani zirve yapıyor. Cuma günü için gerçekten hem orman yangınları hem kronik hastalığı olanlar için batıda, güneyde ve güneydoğuda ki yaşayan vatandaşların çok dikkatli ve tedbirli olmaları gerekiyor. Son olarak Antalya'ya bakıyoruz. Antalya'da Cuma günü sıcaklıklar yer yer 40-44 derece arasında salınacak gibi duruyor. Tabii Kaş civarlarına doğru gittikçe sıcaklıklar 39-40 dereceler arasında. Seydikemer'de aynı şekilde 39-40 dereceler arasında. Ancak Antalya Manavgat arasında yani merkezde daha çok sıcaklıklar 40 ile 44 derece arasında. Burada da orman yangınlarına karşı dikkatli ve tedbirli olunmalı. Aynı şekilde rüzgar haritasına baktığımızda da 14 Temmuz Cuma gününe ait rüzgar haritasını görüyorsunuz. Tabi Ege tarafında biraz daha sert bir rüzgar var. Bu da yangın riskini daha da fazla körüklüyor ve yangının çıktıktan sonraki yayılımını daha fazla etkiliyor. O yüzden özellikle Batı Akdeniz ve Ege'nin güneyi, Muğla dolayları, Marmaris dolayları, Fethiye dolayları, buralarda yangın riskine karşı çok dikkatli ve tedbirli olmak gerekiyor. Antalya'da da aynı şekilde ama dediğimiz gibi Trakya'nın güneyi ile Batı Akdeniz'de rüzgar biraz daha kuvvetli. Buralarda en ufak bir kıvılcım, en ufak bir sorumsuzluk ve en ufak bir dikkatsizlik bir felakete neden olabilir. O yüzden tüm herkes dikkatli ve tedbirli olmalı. Meteorolojinin uyarılarını takip edin, dikkate alın. Öğlen saatlerinde çok dışarı çıkmamaya çalışın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.